Bakın Subhanahu ve Teala misal veriyor. Buyuruyor ki Allah Azze ve Celle Taha suresinde وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kim de zikrimden, göndereceğim kitaptan, vahiyden yüz çevirirse, hayatını bu kitaba göre düzenlemezse tabiri caizse, şüphesiz ki ona sıkıcı, dar bir hayat vardır. Niye? Çünkü yaşantısını, hayatını bu kitaba göre düzenlememiştir kardeşler. Ve kıyamet gününde de böyle kimseler onu Allah Azze ve Celle'nin ifadesiyle kör olarak diriltiriz diyor Rabbul Alemin. Kör olarak dirilen kimse diyecek ki Kâle Rabbi lima haşarteni a'ma ve kad kuntu basira. Rabbim niçin beni kör olarak haşrettin? Ben dünyada halbuki gören biriydim. Buyuracak ki Subhanahu ve Teala Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsa. İşte ayetlerimiz sana gelmişti. Sen onu unutmuştun. Bugün sen de unutulup kendi haline terk edileceksin. Yani o kitabı, o ayetleri kendi hayatının içinde uygulamamışsın kardeşler. Allah Azze ve Celle onu bir yaşantı kitabı halinde bizim bunu almamız gerektiğini bakın bu misalde de Rabbul Alemin örnek olarak veriyor.